Utanmayın, sıkılmayın.
Ben bir anımı anlatacağım.
Bugün şımarma günü senin.
Tamam, tamam. Evet.
Şımarma günü, evet.
Şimdi Büyükşehir Belediyesi Yamanlar'da bir çöp tesisi kurmaya karar verdi. Başkanım da bilir, Seni abi daha iyi bilir. Ama Murat yok bugün daha.
Murat gönder de gelecek.
Murat gelse o da bilir. Şimdi ben de o zaman TMMOB'ta il sekreteriyim. Şimdi bu çöp kurulacak çöp alanı yani bir kompakt bir tesis bu. Bildiğiniz o bir şey yok, depolama alanı yok gibi gösteriliyor. Çok da hakim değiliz projeye, çok da fazla detay vermiyorlar. Şimdi, <clears throat> ama yapılacak yer tam da Yamanlar suyu dediğimiz suyun olduğu yer. Yani yeraltı sularına zarar verebilecek yer. Biz TMMOB olarak sürece itiraz ettik. Senin abi direkt dava açtı. Sağ olsun. Sonra biz tartıştık kendi aramızda. Yani burası olur mu olmaz mı? Önlem alınabilir mi diye. Çok da kavga ettik ama sonuçta bir çözüm bulduk. Yani orada bir takım önlemler alınırsa bu tesis yapılabilir diye. Ben de Sena abiye gittim. Bak dedim abi biz dedim böyle bir rapor hazırladık. Yani bu iş olabilir gibi görünüyor. Biraz teknik buna müsaade ediyor. <clears throat> Sen de istersen buna bir bak. İtirazın konusunda da sen bilirsin artık. Çeker misin, çekmez misin, ne yaparsın. Ama ben dedim bu konuyu seninle paylaşmaya geldim. Tamam dedi, biz bakarız dedi Murat dedi. Ondan sonra tabii hiçbir şey olmadı. Davadan da <laughs> elini çekmedi sağ olsun. Ama
Bu elini çekmedi konusuna bir parantez açabilir miyim?
Ama sen konuştun şimdi ben konuşuyorum yani.
Ama öyle güzel pas veriyorsun ki ben oraya bir gollük bir şey de oluştu.
Peki, hadi bu seferlik izin.
Ya bu seferlik izin.
Tamam hocam.
Ben birinci kordonda deniz kenarında bir rakı içilen, balık yenen bir yere davetliyim. Ben oturuyorum. Karşımda İzmir İl Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi Alaaddin oturuyor. Onun yanında Büyükşehir Belediye Başkanı Tuşlu Evren, neydi?
Aziz.
Aziz Bey oturuyor. Üçümüz. Benim söylediğim davayı benimle konuşmak istiyorlar. Bana diyorlar ki sen bu davadan feragat edebilir misin? Davadan vazgeçebilir misin diyorlar bana. Bak ben şimdi çok çok saf, çok temiz bir arı bir dille ama ayıp olur 40 küsur yıllık avukatım. Ben böyle bir davadan feragat edersem rezil olunur. Rezil olur. Kılıklı saçma sapan cümleler kullanıyorum. Onlar da zarifliklerinden bu kadar zarif bir cümleye devam etmiyorlar ve durduruyorlar.
Ve
İyi ya.
belediye başkanının cep telefonunun zırhı, zırhı deniyor ona, ne deniyor?
Kılıf.
Kılıf, kılıf.
Kılıf. O kadar şık ki. Olamaz. Deri. Muhteşem bir deri. Çok güzel bir deri. Aklım takıldı, elime aldım. Ve rüşvet gibi onu sevdim. Aa, güzel dedim. Belediye başkanı bana onu hediye etmek istedi. Onu reddedemezdim. Kabul ettim uzun yıllar. Onun bana hediye ettiği cep telefonu kılıfını kullandım.
Davan oldu.
Takside unuttum. Ve taksici salak bilmiyordu onun nasıl bir telefon olduğunu. Şimdi lütfen devam edeceksen edebilirsin canım.
Neyse ben arkadaşlara söz vereceğim ama <clears throat> şunu söylemek lazım. Yani hakikaten çok neşeli bir insansın. Yani kötü yanlarını söylemeyeceğim bugün. Başka zaman baş başa konuşuruz.
Yüz yüze konuş. Tamam.
Böyle esprili, her zaman böyle şaka kaldırır. Şaka da yapar. Değil mi hocam? Yani açık açık konuşmakta fayda var.
Evet. Belediye başkanları bile, eski belediye başkanı, yeni belediye başkanı, herkese.
Ama Hiç fark etmez. Yani hepsi buraya gelseydi aynı muhabbete takılırdı.
Ya evet, evet, evet.
Ben şahsen yaşadım deyip söz alabilir miyim?
Tabii hocam.
Ben şahsen yaşadım. Yani bakmayın bugün eski belediye başkanı, emekli avukat filan gibi bir aradayız ama yani ben belediye başkanı iken de Senih abi beni böyle hani sokup çıkarmıştır. Bilirim, yaşadım. Buna bir itirazım yok. Çünkü içi dışı bir olmak inanılmaz bir meziyet. Bunu yapabilen çok az insan var. O onlardan biri. Hani bu kadar her şeyin çürüdüğü, kokuştuğu bir iklimde olduğu gibi aklına geleni söyleyebilen, aklından geçeni konuşabilen ve bununla ilgili de hiçbir sınır tanımayan çok özel, çok özel. Bunun ne kadar kıymetli olduğunu bu kadar çürüyen bir iklimde daha çok anlıyoruz. Her seferinde daha çok anlıyoruz. Ama bugün şimdi bunlar konuşulurken bir şey fark ettim. Delikanlılık yaşla ilgili bir şey değil. Delikanlılık beyinle ilgili bir şey. Ve o ölene kadar delikanlı. Ölene kadar delikanlı. Yani bu ne muazzam bir zenginlik, bu ne muazzam bir hani gift, hediye, öyle bir şey. O yüzden ölümden bahsetmek için çok erken. Ben iyi ki tanıdım diyorum. Hani böyle sürekli bir araya geldiğimiz bir abim değil ama sürekli hayran olduğum, sürekli takip etmekten mutluluk duyduğum bir abim. O yüzden son yudum onun için içiyorum ve helal olsun diyorum. İyi ki var. Eyvallah.